Evet, Amasra Kuşkayası yol anıtına geldik şimdi. Evet, Kuşkayası yol anıtına geldik. Hemen Amasra'ya inmeden sağ tarafta. Anadolu'daki ilk ve tek yol anıtı olduğu söyleniyor. Roma döneminden kalma bir Roma askeri ve başı olmayan bir kartal figürü var. Çok muhteşem bir yapı. Gezip görülmesi gereken yerlerden bir tanesi. Evet, Kuşkayası yol anıtından sonra Bakacak mevkine geldik. Gerçi burada birkaç yer için Bakacak diye belirtiliyor. Şehri üstten gören bir yer, Amasra'yı gören bir yer. Fatih Sultan Mehmet İstanbul'u fethettikten sonra Amasra'yı fethederken bu noktaya geliyor ve şehri buradan görüyor. Çok beğeniyor ve yanındaki hocasına meşhur şu sözünü söylüyor. Lala, lala, çeşmi cihan bu mu ola diyor. Yani dünyanın gözü burası mı diyerek buraya olan hayranlığını, buranın güzelliğini dile getirmiş oluyor Fatih Sultan Mehmet. Evet, Amasra Kalesi ilk kez Romalılar döneminde, bugün ayakta duran surlar ise Bizanslar döneminde yapılmıştır. Milattan sonra 14. ve 15. yüzyıllarda Cenovalılar tarafından ön duvarlar ve kapılar yapılarak daha iyi savunmaya alınmıştır.
Evet, tarihi Kemere Köprü'deyiz. Karşıda hemen Tavşan Adası var. Şöyle. Evet, çok dar gözüküyor ama normalde buradan araba geçiyor. Kemere Köprü'den geçiyoruz. Yukarıda Ağlayan Ağaç var. O tarafa doğru yürüyüş yapacağız. Çıkacağız. Kısa bir yürüyüşten sonra Ağlayan Ağaca ulaşıyorsunuz. Aslında pek bir numarası yok, açıkça söyleyeyim. Ama manzarayı görme açısından yukarıdan Tavşan Adası manzarayı görme açısından gelinebilir. Amasra Liman karşıda ama orada şu an şey var, tadilat falan var herhalde. Bir yapım çalışması var. Biz oraya gitmedik. En son oraya geçeceğiz bakalım. Karşımızdaki Tavşan Adası. Evet, gece Amasra görüntüsü. Çok sayıda balık restoran var. Amasra'ya gelip balık yemeden olmaz tabi.
Direkli Kaya'ya geldik. Direkli Kaya Bizans döneminde ve Cenevizler döneminde bir liman olarak kullanılmış. Aynı zamanda rivayete göre Kraliçe Amastris'in havuzunun bulunduğu yer olarak geçiyor. Şöyle bir yer. Cama baksana. Amasra Kale içindeyiz şimdi. Burada yerleşim var. Hemen karşıda görülen Fatih Camii. Burası kiliseydi. Fetihten sonra camiye çevrildi. Fatih Camii 9. yüzyılda Amasra Kalesi içinde yapılmış bir Bizans kilisesi iken Amasra'nın 1460 yılında Fatih Sultan Mehmet tarafından fethi sırasında camiye çevrilmiştir. Cuma hutbesinin kılıç çekilerek okunması geleneği günümüzde halen yaşatılmaktadır. İçinde ahşaplar olan bir cami. Sanırım ama bunu sonradan yapmışlardır. Bu mihrap ve ahşap asma katı. Tabi biraz rutubetli yani buranın Amasra veya Bartın havasından da kaynaklı olabilir. Burada İmam Cuma hutbelerine kılıçla çıkıyor. Bu bir gelenek aslında. Amasra Kale içinde gezmeye devam ediyoruz. Çok güzel, şirin bir yer, sakin bir yer.
Evet, böyle sütunların üzerinde Bizans döneminden, Cenevizler'de kalma semboller yer alıyor. Haç sembolleri falan var. Evet, Amasra Mendirek kaleden görünümü. Şu an Mendirek'te bir çalışma var. Sanırım güçlendirme çalışması. Hemen giriş kısmında otoparkı var. Amasra'nın güzel noktalarından, önemli noktalarından birisi Amasra Mendirek. Evet, Barış Akarsu heykeli buraya dikmişler. 1979-2007 diye burada belirtilmiş. Allah rahmet eylesin diyelim. Evet, Amasra Müzesi'ne geldik. Küçük kandiller. O dönemden kalma takılar. Fibula çengelli iğneler. Yüzükler.